Hidayet bir nurdur. Allah dilediğine verir. Dünyanın en güzel kelamı. Bugün hiç uyuyamadım. Saat 7.30. Saati bile ters görüyorum. Bu 28 yıldan beri kesinlikle uyuyamıyorum. Bu ahşabın en güzeli. Bu rengi bu renge bürüyoruz. İkisi de ahşap. Bunu Allah rızası için birine yaptık. Cenab-ı Allah evine huzur, hayır, bereket versin diye. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Hidayet bir nurdur. Allah dilediğine verir. Cenab-ı Allah'ın işine karışılmaz. Biz yaratılanlar olarak Yaradan'ın işine karışmaya gücümüz yetmez. Cenab-ı Allah dünyanın en asi insanlarını dünyanın en mülayim insanları yapabilecek kudrete sahiptir. Çünkü sahibi odur. En yüksek evliyalık makamında olanı da en aşağılık duruma getirebilecek olan da odur. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun.